Bir bakalım pazar günü bizi neler bekliyormuş, neler anlatacağım ben de çok merak ediyorum. Pazar gününün gündeminde neler yaşanacakmış. Ay Koç burcunun son demlerinde, son derecelerinde ve ay düğümüyle, kuzey ay düğümüyle de kavuşuyor olacak. Bu bizim için çok değerli bir anlamı var. Tek sıkıntılı yönü Eris'le kavuşum yaşıyor olacak. Ve biz pazar günü birazcık gergin olabiliriz ama çok güzel tarafı şu, kuzey ay düğümü eşlik ediyor olacak burada. Bu da her gerginlik bizi bir basamak ileriye atacak anlamına gelmektedir. Yani demem o ki gerilen konuların olursa bunu kendini kötü hissetmek açısından değil de bu gerginlik, bu stres bak bana bir adım atmama, bir adım atmak değil, bir basamak atlamamı sağladığını hissetmeni istiyorum, görmeni istiyorum. Demek ki burada o gerginliği oturup gerginlik, kavga, gürültüyü büyütmek olarak yaşarsan sıkıntı. Aksine her bir gerginliğin ortamında sana bir fayda sağlayacak bir konu olacakmış. Lütfen olaya bu açıdan bakmanı istiyorum. Ama ne olursa olsun Ay Koç'un o 27 derecelerinde artık Eris'le de kavuşuyor. Gerçekten gergin bir gün ve baş bölgesiyle ilgili zorlu, stresli bir gün olabilir. Kendini kötü hissetmene sebep olan bir başka duygu durumu da şöyle: Zeus'tan sert açı alacak. Bu da bir şeyleri yükseltmek, hararetlendirmek, ateşlendirmek anlamına gelmektedir. Belki hava, Zeus terazide o hava elementiyle gökyüzündeki o koç ateş elementi, hani gökyüzü ve ateşle ilgili biraz böyle şiddeti yoğun bazı durumlar söz konusu olabilir. Hani beklenmedik bir havada, havadan gelen bir ateş ya da terazi işte ilişkiler demektir. İlişkilerle ilgili o gergin, hararetli bir durum söz konusu olabilir. Ya da böbrekler ve taş düşürmek anlamına gelebilir ya da baş bölgesindeki ağrılar anlamına gelmektedir. Lütfen ne olursa olsun stresli olmamaya dikkat edelim. Mesela şimdi sizinle konuşurken ben şimdi pazara çok yakın bir saatlerdeyim, dakikalardayım. Cumartesi pazara bağlayan bir gecedeyim yani çok geç bir saatte bu videoyu çekiyorum. Ve gerçekten de ister istemez bir stres, bir böyle bir ağrı oldu. Ve şu an ekrana baktığım zaman pazarın enerjisini yaşamaya başlamışız. Onu görmüş oldum. Lütfen bu anlamda dikkatli olalım. Şimdi bir de vertex devrede ve sert açıda, bu da şu anlama gelmektedir. Ve yengeç enerjisine ailevi konular, ebeveyn konuları, çocuklarla ilgili konular, kendini güvende Ettiğin alan, konfor alanın, işte iş yerin olur güven alanın, evin olur güven alanın olur, ilişkiler olur güven alanındır. İşte buralarda stresli durumlar var ve aklım almıyor. Neden ama yani neden böyle oluyor dediğim bazı durumlar yaşanabilirmiş. Lütfen buraya da bilmeni istiyorum. Bu cümleyi kurma, lütfen, bu cümleyi kurmamaya çalış ve olayın o öyle olması gerekiyormuş deme durumuna yerleşmen gerekiyor. Dersem ne olur Hayri Hocam dersen o konu çok büyüyeceğini gösteriyor. O yüzden sana tavsiyem asla bunu söyleme. Bir de güzel bir haberim var. 24 Eylül'de Astroloji Temel Seviye sınıfım açılıyor. Sen de benim öğrencilerimden biri olmak istersen aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak kendi kaydını hemen oluşturabilirsin ya da detaylı bilgi alabilirsin. Evet, eğitimimin sonunda bir sertifika verilecek ve bir sonraki açılan eğitimime de ücretsiz misafir öğrenci olarak katılmaya hak kazanacaksın. Öğrencilerime her zaman böyle bir şeyi sunarım. Ve aynı zamanda <clears throat> bu eğitimi tamamladıktan sonra kendi doğum haritana ve başkalarının doğum haritasına bakabileceksin. Günün astroloji yorumlarını yapabileceksin. O kıvama geleceksin, emin ol. Şimdi döndüğümüz zaman 3 Eylül Pazar gününe burada Lilith'ten bir açı var. Güzel bir açı ama Lilith çok da uslu bir asteroid değildir. Transneptünyen değildir. Burada da şöyle bir bu asteroidin şöyle bir gündemi var. Üçüncü insanlar, işte kadın figürleriyle alakalı dikkat edilmesi gereken konuyu göstermektedir. Kıskançlık temaları çok yüksek olacak. Şimdi her zaman yorumlarken hep olayın ne kadar kötü olsa bile iyi tarafını görmeye çalışırdım ya. Şimdi burada baktığın zaman ben neyi öğrenmiş oldum bu dakikaya kadar? Lilith devrede demek ki başka insanlar, iki kişinin dışında başka insanlarla alakalı sorunlarım olacaksa bu bir. Ya da kıskançlık temaları çok fazla olacaksa iki. Peki neyle ilgili olabilir? Az önce bahsettiğim ilişkiler olabilir, ailevi konular, çocuklarla ilgili konular olabilir, parayla ilgili, iş yeriyle ilgili konular olabilir demiştim. Bir de stres yapacak kombinasyon vardı. Şimdi bu üçünün arasında kalınan bir ruh halim olacak demek ki pazar günü. Tavsiyem şu. Madem kıskanılacak konular var, kendini kıskanacağın konuları sakın atma. O konu yükselecek ve hararet yapacak ve bu kadar emeği nasıl bunu yapabildi dediğim bir durum olabilir. Ya da bu kadar özveriye nasıl bu şekilde olabilir? Ya da ben neden bunu hak etmiyorum dediğin durumlar yaşatabilir sana bu kombinasyon. Yani Koç temasında hiç kurban rolü yoktur aslında. Ama Koç burcunun son demlerinde ve geldiği açılarla yani o güzelim koç cesareti sanki böyle cesaretin kırılıyor. Kendini kötü hissediyorsun. Kurban rolüne düşebilirsin. Ama bunun diğer tarafıyla da Yani taş taş üstünde bırakmayacak kadar sert rüzgarlar esebilecek durumda olacaksın. Aman ha, lütfen çok dikkat et. Bu pazar günü kavga ortamı çok yüksek. Niye böyle oldu ya? Pazarın gerginliği. Mesela Koç burcunda Marsiyen bir hava vardır. Tavsiyem efor sarf etmek. Yürüyüşler, koşular, daha böyle sert antrenmanlar olabilir. Ya da mesela evinin eşyasının yerini değiştirmek, tadilatla ilgili konular olabilir. Bunlar da iyi gelecektir bu durumda. Ben yine günün astroloji yorumunu yazacağım. Yazdığım zaman orada gördüğüm bazı işte olumlu konular varsa onları da eklerim. Zaten günün olumlamasını da yazıyorum ben. Onu asla kaçırmayın Instagram sayfamda ve Twitter sayfamda. Aman ha. Her güne özel, astrolojiye özel, günlük astrolojiye özel olumlama veriyorum. Bunlar güzel şeyler. Bilinçli şeyler. Şimdi haritayı çevirdiğim zaman, ay esneyeceğim, lütfen kusura bakmayın. Esnemeden önce söyleyen de <laughs> hocam her şeyi öngörüyorsun, esnemeni mi öngördün? <laughs> Şimdi bak haritayı çevirdim. Burada da Plüton'la gündemi var. Plüton'la güçlü gezegendir ve sert açıda. Şöyle düşünelim. Yani sonuçta ben de sizler gibi biriyim ve zorlu bir gün. Şimdi ben buradan yakayı nasıl kurtaracağım? Günümü de güzel geçirmek istiyorum. Günde pazar. Şimdi evde miyim, dışarıda mıyım? Sanki böyle dışarıdaysam hareket halindeyim. Evdeysem gerginim. Plüton'la da sert açıda. Bu da şu anlama gelmektedir. Birilerine karşı güç gösterisi yapmak zorunda kalacaksın. Güçlü müsün? Evet, çok güçlü olacaksın. Taş taş üstüne bırakmayacaksın. Değer mi? Olay büyüyecek. Senin dışında, onun dışında başka insanların devreye girdiği bir olaya dönüşecek. İşin içinde kıskançlık söz konusu olacak. O olaylar büyüyecek. Dedikodusu bol olacak. Ve net söylüyorum. Evet, bu konunun orta yolu bulunacak ama <laughs> mahvettikten sonra orta yol bulunacak. Böyle elini kolunu kaldırarak bir neden dediğim bir şey var burada ve Shiva'nın varlığı da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyor. Yani çok köklü bir değişim olacak. Size bir şey söyleyeyim mi? Şu sembol sıradan bir günün haritası. Eğer ki bu bir tutulma haritası olsaydı, bu bir dolunay haritası olsaydı gerçekten taş taş üstünde kalmazdı. Çünkü her günümüz kendimize özgü güzelliği ve çirkinliği var.
Ama tutulma olduğu zaman o konunun çok çok şiddetli olduğunu gösterir. Yani şu harita gerçekten çok zor bir harita. Şimdi ben bunu duydum, eyvah günde kötü mü geçecek? Hayır, hayır olur mu? Şu videoyu dinliyor olmanın avantajını yaşat kendine. Kimseye bulaşma. Ya da mesela şöyle bir gündemin varsa. Bu arada sesim çıkmıyor mu ya? Ben bile sesimi zor duyuyorsam ne olur hakkınızı helal edin. Artık gecenin 12'ye geliyor. Şey söyleyeceğim size. Mesela bu açılımı, bu yorumu biliyor olman şöyle olacaktır. Eğer birileriyle bir uzlaşma yoluna gideceksen, anlaşma yoluna gideceksen, hadi bir konuşayım, hadi bir had bildireyim, hadi bir tartışayım dediğin ne varsa bugün çözüm günü değil. Bugün kavga günü, bugün gerginlik günü. Aman ha. Birini mi düşünüyorsun, çok mu özledin? Gerginsin, çekemeyeceksin. Bir arkadaşının bir şeyleri mi var? Hani ya da o arkadaşın sana karşı kıskançlığını fark edeceksin. Bununla ilgili bir gündem olacak. Çok merak ediyorum. Sabah günün astroloji yorumu ile ilgili neler yazacağım? Çünkü bir seçim yapmak zorunda kaldığın bir durum yaşayacaksın. Lütfen bu videonun altına neler yaşadığını yazar mısın? Günün sonunda da olsa lütfen yaz. Hatta günün sonunda da yazabilirsin. Onları tek tek okumak istiyorum. Çünkü bugünü hatırlayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın 24 Eylül'de sen de benim gibi astroloji yorumlarını güzel yapmak, kaliteli yapmak, nokta atışı yapmak istiyorsan, benim öğrencim olmak istersen 0534 79 79 123 nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla kendi kaydını oluşturabilirsin. Kendine çok iyi bak. Bir beğeni almak isterim ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atmış olursun. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Yarın yine ben seninle birlikte burada olacağım. Bay bay.